Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Birinci dönem ikinci yazılı çalışmalarına başlıyoruz. Güzel sorular var. Bu soruların tamamını Milli Eğitim kitaplarına artı MEB tarafından yayınlanan örnek yazılı sorularına bakarak hazırladık. Artı bir şey daha ekleyeceğim. Her sorunun başına kazanımını ekledik. Neden? MEB kazanımları genellikle söylüyor ki öğrenci o kazanımda hata yaparsa ya da o soruyu yapamazsa hangi kazanımının eksik olduğunu görsün. Bizlerin zaten videolarımızda nereyi çalışmanız gerektiği ya da videolarda nereleri izlemeniz gerektiği belli ama MEB kitaplarından çalışacaksanız sonuçta yazılı değil mi bu? MEB kitaplarında çalışırken de bu kazanımlara özellikle dikkat etmeniz gerekiyor eğer soruları yapamıyorsanız. Şimdi ilk sorumuz. Trigonometrik fonksiyonların grafiklerini çizer. Grafiklerini çizebilmek için periyotları da bilmeniz gerekir. Genellikle öğretmenler periyotları sormayı severler. Aşağıdaki trigonometrik fonksiyonların periyotlarını bulunuz. Yani grafik kaç birimde bir tekrar edecek bunu bulunuz. Bunun yöntemi sinüs n'inci dereceden ax artı b, kosinüs n'inci dereceden ax artı b şeklinde verilen fonksiyonlar için n tek ise 2pi bölü mıdıldak a, n çift ise pi bölü mıdıldak a idi. Katsayının, şu içerideki sayının bir önemi yok. Burada derecesi 1 yani n tek. O zaman 2pi bölü mutlak değer x'in katsayısı 5. Bunun periyodu 2pi bölü 5. Geldik buna. N çift. O zaman pi bölü şu 4'ün bir önemi yok. Eksinin bir önemi yok. Eksinin bir önemi yok. X'in katsayısı x bölü 2 var değil mi burada? X bölü 2 ise katsayısı 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2. Yani pi bölü x'in katsayısı. Bu da 2 pi olacaktır. Tanjant veya kotanjantta ise katsayı ya da dereceyle ilgili herhangi bir durum yok. Tüm fonksiyonlar için pi bölü mutlak değer a'dır periyodu. O zaman burada tek olmasının bir önemi yok. Pi diyoruz. Mutlak değer a yani x'in katsayısı bunun periyodu. Pi bölü 3. 2 pi, 2 pi bölü 5. 10 puan cepte. Bir sonraki sorumuz. Diyor ki sinüs teoremi ile ilgili problemler çözer. Biliyorsunuz sinüs kosinüs teoremleri var. Hepsiyle ilgili burada sormadık zaten ilk videomuzda ilk yazılıya çalışırken bunlar tamam önemli ama ikinci yazılı da artık analitik geometri biraz daha önem arz ediyor. Diyor ki bir ABC'de A artı C yani ABC üçgeninde A ve C kenarlarının uzunlukları toplamı 4. Sinüs A artı sinüs C 1 bölü 3 olduğuna göre bu üçgenin bütün noktalarını kapsayan en küçük dairenin yarıçapı. Ne demek istiyor? Bunu anlamamız lazım. Şimdi sinüs teoreminde şöyleydi arkadaşlar. Bir üçgen düşünelim. Bunun çevrel çemberi A, B, C olsun. Şurası A olur, şurası B, şurası C. Neydi? A bölü sinüs A.
B bölü sinüs B. C bölü sinüs C. Nefesim bitti. Sinüs C eşittir 2R idi. 2R dediğimiz buradaki R çevrel çemberin yarıçapıydı. Şimdi bir üçgenin bütün noktalarını kapsayan en küçük çember ya da daire zaten çevrel çember ya da şu köşelerden geçen daire olacaktır. O zaman aslında bize şunu soruyor. A ve C vermiş ya. Ben A bölü sinüs A, C bölü sinüs C eşittir 2R kısmını yazmamız yeterli. Şimdi 9. sınıfta öğrendiğimiz oran orantının bir özelliğini hatırlamamız gerekiyor. Eğer bu şekilde bir üçlü orantı varsa şu ikisinin paylarını, paydalarını bir toplayabilirsiniz. Orantı sabiti değişmezdi. Yani A artı C bölü sinüs A artı sinüs C yine 2R'dir. Öyle değil mi? A artı C kaç? 4. Hadi şuraya yazayım. Bölü sinüs A artı sinüs C 1 bölü 3 eşittir 2R. Ters çevirip çarptığımızda 12 eşittir 2R. R kaç olacaktır? 6 olacaktır. R dediğimiz şey zaten çevrel çemberin yarıçapı değil mi? O zaman hepsini kapsayan en küçük dairenin yarıçapı da yine 6 birim olacaktır. Güzel bir soruydu. Kazanım önemli. Çünkü bundan sonraki yıllarda da sıklıkla karşılaşacaksınız. Hele ki sayısal bir bölüm seçerseniz üniversitede. Allah hepinize üniversite kapılarından içeri girmeyi nasip eylesin inşallah. Öğrenci olarak tabii ki. Bir doğrunun bir doğru parçasını belli bir oranda içten ve dıştan bölen bir noktanın koordinatlarını hesaplar. Aslında şu, hani öğretmeniniz diyor ki şurada bir nokta verdim, şurada da bir nokta verdim. Burası 2K'ya 3K olacak, şu noktayı hesaplayın tarzında sorular vardı ya. Bu biraz onlarla alakalı. Nasıl? Burası 6, burası 9. Açıortay mı? 6 ile 9'un oranı 2K, 3K. 2, 3'ü rastgele vermiştim ama tam olarak tuttu. 2K, 3K. Şimdi 1'e 7 nokta. Ha bu arada özelliği de hatırlayalım. Açıortay teoremine göre bunun buna oranı bunun buna oranına eşittir. Yani kenarların oranı açıların gördükleri kenarlar oranına eşit olacak. 6 bölü 9 2 bölü 3'tür. O zaman burası 2K, burası 3K. Şimdi olay şu. Birinci terim 1, 16. 1'den 16'ya çıkmış. Yani 15 artmış. Kaç K'da? 5K'da. 5K'ya eşitlersek K 3 olur. Her K'da 3 artacak. 3, 6 artar. İlk eleman ya da birinci bileşen 7 diyebiliriz. Geliyoruz ikinci bileşene. 7'den eksi 2'ye düşmüş. Kaç düşmüş? 9 düşmüş. Ha, 5K eşittir 9. K buradan 9 bölü 5. Demek ki her K'da 9 bölü 5 düşecek. 2K var. 18 bölü 5 düşecek. 7'den 18 bölü 5 çıkartalım. 35, 17 bölü 5. Burası da 17 bölü 5'tir.
İşte birinci ve ikinci bileşenlerini bulduk. Dolayısıyla cevabımız 7'ye 17 bölü 5. Ha bu arada soruyu okumadım sizler okudunuz diye. H noktasının koordinatlarını istiyordu. Zaten bulmuş olduk. Bir diğer sorumuz. Güzel. Bir doğru parçasını belli bir oranda içten ve dıştan bölen noktanın kazanım az önceki kazanımla aynı. Farkı ne ki? Daha kolay gibi gözüküyor hatta, bakalım. Şurası A olsun, şurası B olsun. Eksi 1'e 3, 2'ye 12. Tamam. Bir C noktası oluyor. 2 tane BC AB'ye eşitmiş. 2 tane BC. C şurada olmaz mı o zaman? Hatta şu tam ortası olur, değil mi? BC'nin 2 katı AB'ye eşit. O zaman tamam, C noktasını bulmak çok kolay. Bunun tam ortası. Orta noktayı nasıl buluyorduk? Eksi 1 ile 2'yi toplayın. Eksi 1 artı 2 bölü 2 virgül 3 artı 12 bölü 2. Yani 1 bölü 2'ye 15 bölü 2. Gayet güzel. Aslında gayet de kolaydı ama C'nin koordinatlarının neler olabileceğini bulunuzun başka bir ihtimal daha mı var? Şu anda <coughs> ölmezsem anlatacağım. <coughs> Bu soruyu böyle bıraktığımızda muhtemelen öğretmenimiz bize yarım puan verecek. Çünkü bir nokta daha var. İçten ve dıştan bölen derken tam olarak onu kastediyor. Arkadaşlar C'nin A ile B arasında olduğunu farz edersek şu BC'nin iki katı AB'ye eşit olacak şekilde doğru bunu çizebiliriz. Peki C şurada olsa, yine şu mesafe olsa BC'nin iki katı AB'ye eşit. Yani burası K, burası 2K. Bakın BC'nin iki katı AB'ye eşit. Ha. O zaman dur. Eksi 1, 2. Kaç birim? 3 birim değil mi? 2K'da 3 birimse K'da 1,5 birim. Buna 1,5 daha ekleyeceğim. 2'ye 1,5 eklersem 3,5. Hiç yakışmadı ağzıma. Burası 7 bölü 2 oldu. Devam edelim. 3'ten 12'ye çıkmış. Yani 9 artmış. 2K'da 9 artarsa K'da 4,5 artar. 12'ye 4,5 ekle 16,5. İşte 7 bölü 2'ye 33 bölü 2 C noktasının diğer koordinatları. İki ihtimal var. Çok şükür ikisini de bulduk. İşimiz ne? Aynen devam. 5. soru. Şu anda 40 puanı kaptık bu arada. Bir doğru parçasının belli bir oranda içten ve dıştan bölen noktanın koordinatlarını hesaplar. Ha, üçgenin ağırlık merkezi. Üçgenin ağırlık merkezi için 3 noktayı da buluyorduk. Bu 3 noktanın koordinatı x1, y1, x2, y2, x3, y3 olsun. X1 artı x2 artı x3 bölü 3 apsisini y1, y2, y3 sağdan sola. Bu da ordinatını oluşturuyordu bize. Şimdi Üçüncü noktayı bulmamız lazım. Bu arada burası 6 verilmiş. Demek ki burası 6'ya 0 noktası. Peki bu noktayı bulabilir miyim? Bu nokta belli. Bu nokta yok. Ama şuradan bir dik çizsem ben. Şekilde verilen üçgenin ağırlık merkezi isteniyor. Burası eksi 3 apsisi. Aha, burası 9 birim arkadaşlar. Öyle değil mi? Tamam, bu yükseklik 6 birim. Çünkü ordinatı 6. Tamam ya. Öklit. Bunun karesi eşittir. Bu çarpı bu. Burası 9 zaten. Bunun karesi 36. 9'u kaça çarparsam 36 olur? 4 ile. Yani burası 4 birim. Yani bunu şöyle de yapabilirsiniz. 6'nın karesi eşittir 9 çarpı x diyelim. X buradan 4 olacaktır. Hani öğretmeniniz yazılı olursa daha çok beğenir diye. Burası 4 mü? Eksi 3'te o zaman burası ne olacak? Eksi 7. Demek ki bu noktanın koordinatları da eksi 7'ye 0. Şimdi artık bulabilir miyiz? X'lerin toplamı eksi 3, eksi 10, 6 daha eksi 4. Eksi 4 bölü 3 apsisi. Y'leri topluyorum. 6, 0, 0. 6 olur. 6 bölü 3, 2. İşte ağırlık merkezinin koordinatları. Eksi 4 bölü 3'e 2. Gerçekten çok güzel çözüm. Kendimce gurur duyuyorum. Devam edelim. Analitik düzlemde doğruları inceleyerek işlemler yapar. Bu kazanımın altında hangi başlıklar var? Doğrunun eğimini bulma, doğru denklemlerini oluşturma. Hepsi buraya gelmiş zaten. Zaten doğru analitiğine girdiğinizde artık bunları görüyorsunuz. Diyor ki kesişmediği durumda m kaç olur? İki doğru kesişmiyorsa tek bir ihtimal var. Bu doğrular paralel olmak zorunda. Paralelse eğimleri aynıdır. Paralel olan doğrular için şunu yapabilirsiniz. Bakın hatta şöyle diyelim. A1x B1y artı C1 eşittir 0. O an İngilizcem de ne güzel. B2y artı C2 eşittir 0. Bu da İngiliz aksanı. Şimdi dikkat edin lütfen. Eğer bu iki doğru birbirine paralelse eğimleri aynıdır. Teker teker eğimlerini bulmaya çalışmayın. Şunu yapın. A1 bölü A2 eşittir B1 bölü B2 olacak. Ancak paralelse C1 bölü C2 bunlardan farklı olmak zorunda. Çünkü C1 bölü C2 de bunlara eşit olursa bu sefer çakışık olur. Bütün noktalarda kesişirler. Anlaştık mı? Peki kesişmediği durumda paralel. X'in katsayısı 2, X'in katsayısı 1. Y'nin katsayısı 1, Y'nin katsayısı M. 2m eşittir 1'den M 1 bölü 2. Bu birinci durum. Birbirine dik olduğu durumda dik ise eğimleri çarpımına ne diyorduk? Eksi 1 diyorduk. Bazı özel durumlar var ama kafanızı karıştırmak istemiyorum. Şimdi eğimleri çarpımı eksi 1 olacaksa bu sefer kenara çekip böyle eğimlerini ayrı ayrı bulsam iyi olur gibi. Bunun için de bir formül var ama açıkçası hatırlamıyorum. Kullanmıyorum da. Y'yi yalnız bırakalım. Eksi 2x artı 3. Eğim x'in katsayısıdır. Eğim 1, eksi 2. Y'yi yalnız bırakalım. My eşittir eksi x eksi 3. Y eşittir eksi x bölü m eksi 3 bölü m. Burada eğim dediğimiz şey M2 diyelim. Eksi 1 bölü m x'in katsayısı. Tamam. Eğimler çarpımı eksi 1 mi olacaktı? Şu ikisini çarparsak 2 bölü m eşittir eksi 1. M kaç olur? Eksi 2 olur sevgili arkadaşlar. Analitik düzlemde doğruları inceleyerek işlemler yapar. Yine benzer bir soru. Şekilde 5 tane eş dikdörtgen koordinat düzlemine yerleştirilmiş. Verilenlere göre D doğrusunun eğimi kaçtır? Eğim için 4 tane 5 tane eş dikdörtgen var burada. Ben burada noktaları zaten vermiş. 6 ise tamam ya. Bakın burası 6 ise bu dikdörtgenin şu kısmı 6 birim. O zaman bu da 6 birim. Bu yükseklik 10 ise bir tane uzun kenar var, iki tane de kısa kenar var değil mi? Yani şunlar 2 birim olması gerekmiyor mu o zaman? Dolayısıyla dikdörtgenin kısa kenarı 2 birim olacak. Burası 6 ise dikdörtgenin uzun kenarı. Bu arada burayı tek bir dikdörtgen olarak düşünmeyin. Burada iki tane ayrı dikdörtgen var. Ve bunlar eş dikdörtgenler. Dolayısıyla burası 6. Şimdi burası 6. Burası 6 o zaman. Bunlar 2, 2 olmak zorunda. Buraya kadar hallettik. Ona tamamlamak için. Şimdi şu noktanın koordinatlarını bulalım. 6, 2 daha 8. Burası eksi 8. Apsisi. Çünkü 8 birim bu tarafta. Yükseklik hop tam bu yükseklik değil mi? O zaman 6 birim. Dikkat ederseniz birinci noktanın koordinatlarını buldum. İkinci noktanın koordinatlarını da bulursam iki nokta arasındaki eğimi ne yapabilirim? Hesaplayabilirim. O zaman şu noktanın koordinatlarına geldi sıra. Y'si zaten 10. X'i lazım bana, yani şu değer. Dikkat ederseniz burası 2 birim değil mi? Şu 6 birimden 2 birimi burada, 4 birimi burada. O zaman burası kaç olacaktır? Eksi 4 noktası. Dolayısıyla bu noktanın apsisi eksi 4, ordinatı 10. Hadi gelin iki nokta arasındaki eğimi hesaplayalım. Eğim neydi? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1. Aslında bu formülleri vermeyi hiç sevmiyorum. Mantığını açıklayayım. Eğim şu demekti. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı. Şuradaki bize alfa eğimini verecektir. Böyle bakınca çok daha mantıklı. Y'lerin farkı dediğimiz şu kısım 10 eksi 6 4 değil mi? Evet. X'lerin farkı dediğimiz şu kısım. Eksi 4'ten eksi 8 çıkartın. Artı 4 değil mi? Evet. 4 bölü 4'ten eğim kaç olacaktır? 1 olacaktır. Değerleri formülde yerine yazarsanız da yine aynı sonuca ne yapacaksınız? Ulaşacaksınız diyebiliriz. 70 puanı kaptık, farkında mısınız? Bence güzel konu var ama yine de eğer konularla ilgili sıkıntınız varsa lütfen videolarımızdan çalışın. Yine videolarımızdan çalıştıktan sonra hep kitaplarında bu kazanım başlıklarını inceleyin derim. Analitik düzlemde doğruları inceleyerek işlemler yapar. Zaten ağırlıklı kazanımınız bu şu anda. Üçünün de aynı noktadan geçmesini sağlayan m değerini bulunuz. 3 tane doğru var. Üçü de aynı noktadan geçiyorsa şöyle bir şey olmalı. Zaten bu ikisi o noktadan geçiyordur. O zaman şu ikisinin kesim noktasını bu da sağlamak zorunda. O zaman gelin ilk önce bu ikisinin kesim noktasını bulalım.
X artı y eksi 7 eşittir 0. Toplayalım. 2x, y'ler gitti. Eksi 4 eşittir 0'dan x 2. X 2 ise y 5 mi olacak? Güzel. Demek ki bu iki doğru da 2'ye 5 noktasından geçiyor. Dikkat ederseniz yazarsanız sağlıyor. O zaman bu da 2'ye 5'ten geçecek. Ayrı bir noktadan geçip bunların kesişim noktasından geçemez. Buraya 2, buraya 5 yazalım. 4 eksi 5 eksi 1 artı m eşittir 0'dan m kaç olacaktır? 1 olacaktır. Benden de istediği m. Allah'ım 8 puan, 80 puan özür diliyorum. 80 puan cepte. Bir noktanın bir doğruya uzaklığını hesaplar. Bu kazanımı hatırlıyorum. Bir tane x1 virgül y1 noktası vardı. Bu noktanın ax artı by artı c eşittir 0 doğrusunda hesaplı uzaklığı, şu dik uzaklığı veren bir formül vardı. Neydi? A çarpı x1 b çarpı y1 artı c'nin mutlak değeri bölü kök içerisinde a kare artı b kare. Kök içerisindeki değer x ve y'nin katsayılarının kareleri. Unutmayın. O zaman ilk önce 1 koyalım. 3 çarpı 1. 4 çarpı 4. Eksi 6. Burayı tamamladık. Kök içerisinde bunun karesi artı bunun karesi. 9 artı 16. Burası 16. 3 daha 19. 6 çıkar. 13. Mıdıldak 13. 13'tür zaten. 25 5. Sonuç 13 bölü 5 yapacaktır. Tamam. Tam olarak aradığım değeri buldum. Bir noktanın bir doğru yolun uzaklığı. Bu önemli bir kazanımdır sevgili arkadaşlar. Eğer özellikle sınıfınız iyi seviyedeyse öğretmeniniz bunu biraz daha zorlayarak sorabilir. Mesela 1'e n noktası der. İşte bu doğru yolun uzaklığı 7 birim olduğuna göre n kaçtır der. Siz yine aynı formülde kullanacak ve soruyu ona göre çözeceksiniz. Dikkat! Ve geliyoruz son sorumuza. 100 almak için bu soruyu doğru çözmemiz önemli. Fonksiyonun grafik ve tabloda temsilini kullanarak problem çözer. Yol zaman grafikleri verilen A ve B hareketlilerine ait zamana bağlı olarak alınan yolları gösteren fonksiyonları oluşturunuz. Zamana bağlı olarak buna fx diyelim mesela. Buna da gx diyelim. Fonksiyonları oluşturalım. Bu dikkat ederseniz 3 saatte 60 kilometre yol almış. Demek ki saatte 20 kilometre yol alıyor. Fx eşittir 20x diyebilirim. Aslında doğrusal olarak bakarsak eğimi 20 olan ve orijinden geçen bir doğru. Öyle değil mi? Y eşittir 20x gene aynı mantığı verecek. O zaman bunun fonksiyonu 20x. Bunun fonksiyonuna bakalım. 6 saatte 24 kilometre gitmiş. Demek ki saatte 4 kilometre. O zaman gx eşittir 4x. Buna bağlı fonksiyon da bu. Kaç saat sonra A aracının aldığı yol B aracının aldığı yolun 6 katından 80 kilometre eksik olur ifadesini bu fonksiyonları kullanarak çözün şimdi. Kaç saat sonra A aracının aldığı yol yani fx B aracının aldığı yolun yani GX'in 6 katından 80 kilometre eksik olur. Benden bunu hesaplamamı istiyor. 20x eşittir. GX 4x'i değil mi? 24x eksi 80 hop 80. Hop 20x'i bu tarafa atarsak 4x, x eşittir 20. 20 saat sonra A'nın aldığı yol B'nin aldığı yolun 6 katından 80 kilometre eksik olacaktır. Ne yaptım? İlk önce fonksiyonları oluşturdum. Sonra bu fonksiyonları çözdüm. Fonksiyonların doğrusal denklemler olduğuna dikkat edin. Orijinden geçtiğine de dikkat edin. Aslında eğim çarpı x direkt olarak fonksiyonu verecek. Ama şu mantıkla da gidebilirsiniz. Başlangıçta 0 kilometrede her saatte 20 kilometre gidiyor. T saatte 20T kadar gider ya da X saatte 20X kadar gider şeklinde de düşünülebilir. Evet, şu anda yüzlük bir kağıt veriyoruz. Umarım öğretmenimiz bize cömert davranır. Herhangi bir işlem hatası yapmamışızdır ve notumuzu kırmaz. Hepinizden 100 bekliyorum. Daha sonra yorumlara kaç aldınız mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.